Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte car parking oynuyoruz. Ama şu yukarıda da şu ayarlar kısmının yanında gördüğünüz parayı yükseltecek. Çok az var. Mesela araba satma veya görev yapma. Bir araba satmayı deneyelim. Bir önceki videomda da denedim ama orada sonuç olmadı. Bu sefer olacak mı? Umarım bu sefer de diğeri gibi bekletmez. Geçelim. Ne yapalım? Ben açılınca haber vereyim. Şurayı bir keselim. Yine uzun olacak. Heh, geldik. Ben bu arabanın altını çok merak ediyorum. Öncelikle bir altına bakıyorum. Ben bir keresinde başka bir hesapta BMW'nin altına bakmaya çalışmıştım da nacizane açılmıyor. Bakalım. Bir türlü de şuna çıkmadım. Çıkamadım yani. Abi in in in, hadi in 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 in. Ya tamam yine. Daha inin ya. Hadi. Hadi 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 hadi. Heh, kalkıyor. Öyle. Ya bekle, ne oluyor? Ne oluyor? Araba gitti. Ben en iyisi bir daha gir çık. Çık gir yaptım. Tamam şimdi. Hadi gel ama şuraya. Hadi ama, hadi ama, hadi ama. Hadi, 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 hadi. Tempo, tempo, tempo. Heh, tamam. Aklımdaki fiyat 75.000. Heh, açıldı. Geldi. Ben şöyle gidelim.
Şu taraftan hadi. Haydi bakalım. Abi önüme çıkma. Abi yeni satmaya götürüyorum. Bir yere çarpmayalım. Nasıl seveyim? Ana yanlış yere girdik. Çarpmadık değil mi? Çarpmadık ki. Şunu da şuraya götüreyim de. Tamam. Sürdük. Sürdük herhalde. Sürüyoruz. Devam. Şuraya. Heh, tamam. Ne oluyor? Kafam karıştı, yol karıştı. Ne oluyor? Öncelikle durun. Biz şuradan o tarafa değil de şöyle. Yol gitti. Anlıyorum. Seni haritada bir işaretlemeye çalışayım. Hop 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 hop. Bir şey varmış orada. Haritada gözük. Aa, yok. Tamam. Devam. Ama bekleyin, ben anlayamadım şu an. Bir saniye. Şurayı işaretleyeyim ben ya. Aa, attı. Niye attı? Aa, attı ya. Biz en iyisi bu arabayı satmaya çalışmayalım. Görev yapalım. Şu görevde kalmışım en son. Yok, bu görev en sevmediğim görev. Allah. Saniye şöyle be. Tamam, biz buradan döndürebiliriz umarım. Arkaya bakalım bir. Arka geliyor, geliyor. Heh, tamam. Şöyle. Aga be, çarptık. Neyse ama. Hadi neyse diyorum. Aa, tamam yapacağım. Geriye bastık. Yoksa ellemeden hızlıca. Çok hızlı olacağız. Aa.
Taktık hafif hafif. Şöyle sağ sol sağ sol yapa yapa şöyle geldi. Heh, tamam, bak bu kadarmış ya. Ben o kadar uğraştım. Tamam ya, şöyle. İçeri almayalım. Heh, tamam. Şöyle şunu da şöyle yaptık mı tamam. Mis gibi. Tamam. Mis gibi oldu. Bal gibi oldu. Şöyle çevirelim. Ana. Çarptık. Neyse. Olur böyle. BMW sonuç. Ay, Mercedes. Karıştı bir anda. Bu arada uzun zamandır video atamamamın nedeni var. Bu sıkıntı. Bir sıkıntım. Şöyle mi gireceğiz? Geri geri de. Geri geri. Au au, ne oluyor? Ne oluyor? Heh. Au. Çarptık. Ama çarpmadan da şey verebiliyor. Bir yok ki neden? Sinyal ver. Onlar. Aa, ama çarpmıyorum. Niye çarptım diyorsunuz? Aa, bunlara da çarpınca da çarptın diyor. Evet. Aa, çarpmıyorum ama. Arkadaşlar çok haksız değil mi? Çarpmayın. Çarpmıyorum ve çarptı diyor. Çok saçma bir şey.
Aa, ama orada çarptım. Onda şey diyemiyorum. Trabzonsporlu abim. Geç. Geç ya, çok oyalanmayın. Görev yapıyoruz şurada. Yalnız ben oyunda böyle bir araba olduğunu hiç görmedim. Baktım baktım da bu Mercedes'ten yok. Niye yok? Gelsin. Ben çoğu yere baktım mesela. Misal. Acaba düz mü geçiyoruz? Heh. Düz girecekmişiz ya. Ben geri diyor hatırladım, geri giriyorum. Geçin. Kaptan sen ne arıyorsun buralarda ya? Kaptan var. Ne alaka? Tersmiş ya. Şöyle. Yavaş yavaş geldi. Yere. Oo, giriyoruz zaten. Heh, tamam. Şöyle gelelim. Ah, tamam. Mis gibi oldu. Oh. Burası biraz şaşırtmacalı oldu.
Hani yalnız arkadaşlar biraz hastayım. Ha bu arada beni izleyenlerin çoğu kanalıma abone değil. 16 abone ne ya? Onu yeni açtık. Çok video çekmiyorum. Tamam, onda biraz haklı olabilirsiniz ama ya sabır. Üzüyorsunuz be. Olmaz böyle. Biraz da takip edin, beğenin. Ne yapayım işte, bir şeyler yapın. Ben de sizin için emek vermeye çalışıyorum. Çok çalışıyorum. İstiyorum, cidden istiyorum. Enes Batur gibi, Alper Rende gibi bir kanalım olsun istiyorum. Ha, çoğu kişinin de isteği budur bence. Çoğu kişinin. Yani genel olarak diyorum. Herkesin değil ama. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma ilk attığım video var diye. Skoç. Çok özlüyoruz seni Skoç. Öldü falan sanmayın. Böyle Scottish cinsi kedilerin eklem ağrıları, kas ağrıları çok fazla olduğu için maalesef Skoç'a bakamayacağız durumdaydık. Ondan bir tanıdığımıza gönderdik. Babam bir arkadaşıymış. Sonra onun oğlunun alerjisi çıktı falan. Çıkmış falan. Ondan sonra babamın o arkadaşı o babamın başka bir arkadaşına göndermiş, öyle öyle. Yani ne oldu? Ama şu an yanımızda Maya var. Hatta mini mini yavruları da oldu 2 tane. Onlar büyüdü gitti. Yani büyüdüler. Zaman çok hızlı geçiyor ya. Çok hızlı geçiyor cidden. Nerede o günler? 2 yıl hep köyde kalmıştım. Nerede o günler? Nerede?
Hemen. Neyse devam edelim. Öyle çıkalım. Geldim büyük ihtimalle. Buradan nasıl döneriz sanki. Ha, ters. Şöyle biraz şuradan. Çaktık ya. Neyse. Bunu da bir sonraki videomuzda yapalım. Bugünlük bu kadar olsun. Yani başka bir şey diyemiyorum. Yarın ama bu arabayı satacağım. Ben satacağım. Money alacağım. Satacağımdan öyle eminim ki. Neyse. Bugünlük bu kadardı. Yani hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.